Evet. Official. Official yayınlayacağı videosuna buradan bir görüntü koyacak. Onun videosunu çekiyorlar.
Herkese selamlar. Sizlere bu videoda Ibiza'da David Guetta'nın klip çekimine nasıl denk geldiğimi anlatıyorum. Geçtiğimiz yaz, yani 2022 yılının yazının birçoğunu İspanya'da geçirdim. İspanya'da geçirdiğim süre içerisinde Ibiza'da bulunuyor. Ibiza bilmeyenleriniz için dünyanın en büyük DJ'lerinin her hafta yer aldığı, dünyanın en büyük partilerinin olduğu bir parti adası. Film sektörü için Hollywood neyse müzik sektörü için de Ibiza o diyebiliriz. Süreç içerisinde dünya ünlü birçok DJ'yi hem canlı dinleme, gözlemleme fırsatım oldu. Benim için çok keyifliydi. Ibiza'nın partileri gerçekten söylenildiği kadar kaliteli. Herhangi bir organizasyonun giriş ücretleri yaklaşık 40 Euro'dan başlayıp 80-90 Euro'ya kadar çıkabiliyor. David Guetta yaz sezonunda Ibiza'da haftada 2 gün sahne alıyor. Cuma günleri DJ Mag tarafından dünyanın bir numaralı gece kulübü seçilen High Ibiza'da Future Rave adlı etkinliğini yapıyor arkadaşlar. Pazartesi günü ise Ibiza'yı Ibiza yapan mekanlardan birisi Ushuaia'da Fuck Me I'm Famous etkinliğini yapıyor. Etkinlik yaklaşık akşamüstü 6 gibi başlayıp gece 12'de son buluyor. Şöyle şaşırtıcı bir durum var. Ibiza'da açık alanda veya sahilde bulunan partiler gece 12'de bitmek zorunda. Ben buna çok şaşırmıştım. Biz o kadar parti adası olarak tanımlıyoruz. Sabahtan akşama kadar partiler sürüyor sanıyoruz ama açık alanda olan partilerin hepsi gece 12'de bitmek zorunda. Ukrayna Odessa'da bile sabah 6'ya, 7'ye kadar, 8'e kadar açık alanda partiler sürüyordu. Ben gerçekten küçüklüğümden beri David Guetta'yı canlı bir şekilde dinlemek için çok heyecanlanıyordum. Fırsat yakalayamıyordum çünkü Türkiye'ye yaklaşık 2012-2013'ten beri hiç gelmedi. Etkinliğe girdiğimde ilk bir saat falan David Guetta'nın çaldığını anlayamadım yani. Bir tık böyle bir hem heyecanla şok etkisi vardı üzerimde. İçerisi o kadar kalabalıktı ki nereden baksanız 5 ile 10 bin kişi arasında seyirci vardı. İnsan yığını vardı diyeyim hatta. İlerlememize ve çabalamamıza rağmen yaklaşık 60-70 metreden fazla yaklaşamadık David Guetta'ya, öyle bir ortam düşünün. Kendisinin sahnedeki enerjisi, seyirciyle olan iletişimi, etkileşimi bu sektörde niye en başlarda geldiğini kanıtlıyor.
I was missing you so much, so much, so much.
Benim gittiğim dönemde I'm Good Blue şarkısını daha yeni çıkarmıştı. Radyolarda yeni yeni yayınlanmaya başlamıştı fakat henüz bir klibi yoktu. Konserin sonlarına doğru bir anda müziği kesti, seyirciyle konuşmaya başladı. Şarkının çıktığından bahsetti, klip çekimlerinin başladığından bahsetti. Bir anda klibinde buradaki konserden de bir kısım koymak istiyoruz falan gibisinden bir şeyler söylemeye başladı. Ve şu anda çekimini yapacağız dedi.
Official yayınlayacağı videosuna buradan bir görüntü koyacak. Onun videosunu çekiyorlar.
10-15 kişilik bir klip ekibi kameralarla çıktı. Hem seyirciyi hem de onu çekmek için kayda girdiler.
Şarkıyı bir 3-4 defa arda arda çaldılar ve bizim olduğunca coşmamızı istediler. Gerçekten çok heyecan vericiydi bir anda böyle bir olayın yaşanması ve gerçekten seyircinin enerjisi de bir anda acayip yükseldi. Bütün enerjimizle coşmamızı istediler. Ben de belki de klibin bir saniyesinde olsa dahi gözükürüm diye sürekli zıplayıp durdum. Hatta herkes birbirinin arkadaşını, sevgilisini falan sırtına alıp büyük büyük hareketler yapmaya başladı. Klip daha sonrasında 3 hafta sonra falan yayınlandı. Bence klibin bir kısmı çok kötü olmuş fakat konserin olduğu sahneler gerçekten çok güzel çekilmiş. Klipte tabii ki de ben yokum. Güzel kızlar var tabii ki en öndekiler. Klibin herhangi bir yerine 150 kere zoomladığınızda belki gözüküyor olabilirim. <laughs> Yaklaşık bir 10-15 dakikalık çekimin ardından etkinlik bitti. Böyle bir klip çekimine denk gelmiş olmak bence çok heyecan verici bir olay. Bu arada Ibiza'da oranın gece hayatını, günlük hayatını ve oradaki birçok şeyi anlattığım birçok vlog çektim. Bunları henüz yayınlamadım ama içerisinde gerçekten çok eğlenceli görüntüler var. Bunları en kısa dönemde yayınlayacağım. Daha yayınlamış olduğumda bu videonun sonunda ve açıklamada da bulabilirsiniz. Ibiza'da David Guetta'nın klip çekimlerine denk gelme hikayem böyleydi. Sizlerle paylaşacağım daha birçok ilginç olay var. İçeriklerimi görmek için takipte kalabilirsiniz. Görüşmek üzere.